Karadeniz usulü. Kamelyayı kepçeyle çekiyorlar. Madenli Belediyesi'ne özel. Başka bir yerde bulamazsınız. Çıkıyorum.
Yani başka bir şekilde buraya getiremezsin çünkü oynadığı zaman hemen dağılabilir, olduğu yere çökebilir. Çünkü bütün parçalar tek tek vidalarını takılmış buraya. Alttan onu bağlayacak bir göbek de yok, yani komple birbirine bağlanmamış. Böyle bir plan yaptık ve başarılı olduk. Yani çok rahat bir şekilde bunu buraya getirdik.
Vinçle de kaldırma şansımız vardı yalnız daha böyle maneviyat açısından düşündüğümüzde ecdadımız gemileri karadan yürüterek istedikleri noktaya ulaştırdılar. Biz de ona benzer bir şey vinç kullanmadan kendi Karadeniz'de olmamızın, pratik zeka sahibi olmamızın ve ekstradan becerikli olmamızı da ekleyince böyle bir insanların gözüne de hoş gözüken bir görüntü sergiledik ve kazasız belasız çardağımızı ait olduğu yere ulaştırdık ekip arkadaşlarımla birlikte.
Ensonhaber.com.